Kelleci Muammer Usta'nın yanına geldik şimdi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim, hoş geldiniz.
Nasılsın Muammer abim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür.
Allah iyilik versin.
Söğüş var burada.
Kelle söğüş.
Ben de bir söğüşünü yerim.
Tamam. Porsiyon sandviç.
Sandviç olsun abim benim.
Size de sandviç yapalım. Buyurun. Bir sandviç alayım abla.
Böyle ince ince doğruyorsun.
Sandviçte ince doğruyoruz.
Kaç senedir yapıyorsun Muammer Ustam?
Porsiyonda, tabakta daha iri.
Kaç senedir buradasın?
kırk altı yıldır buradayız efendim.
kırk altı senedir. Allah daim etsin Muammer amcam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Oh, maydanoz da geliyor. Sen sade yapıyorsun. Sadece orijinal böyle oluyor.
Biz orijinal söğüşü bu.
Daha önce yediklerimiz kesin sahteydi o zaman.
Yani bu sonradan malzeme katanlara söğüş salatası diyoruz biz onlara.
Aynen, içini dolduruyorlar.
Söğüşün orijinal hali budur.
Beyin de kullanmıyor.
E tabii bu Niğde usulü.
Of.
Acı ister misiniz?
Acı olsun, biz Adanalıyız. Acıyı severiz.
Baharata karşı olduğum için sadece acıyı sorarım.
<laughs> Evet.
Malına güvenen baharat atmaz diye bir parolam var benim.
Doğru söylüyorsun. Haklısın. Acıyı zaten baharatın masada var.
Bunu herkese söylüyorum.
İsteyen oradan atabilir.
Ya yaptığın ürünün tadını bozar baharat. Ama orijinal hali bu.
Haklısın. Üf. Muammer Ustam, eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hemen tadıma geçiyorum.
Buyurun efendim.
Muammer Ustam bizi delirtti. Hemen tadına bakıyorum. Bence bunu çok farklı. Biz daha önce söğüş yememişiz büyük ihtimalle. Sadesi, her şeyin sadesi güzeldir. Gelip Muammer Usta'yı bulun. Bir ısırık daha alıyorum. Çok lezzetli. Arkadaşlar ben yemeğe devam ediyorum. Muammer Usta'yı gelin bulun. Sizi delirtsin.